Elektrikli yollardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün M G dört Luxury elektrikli aracımız ile Bulgaristan'a bir yolculuk yapacağız. E, yolculuğumuz arkadaşlar e, Haskova'ya olacak. Yaklaşık buradan iki yüz otuz dokuz iki yüz kırk kilometrelik bir mesafe gideceğiz. E, isterseniz yolculuğumuza başlamadan önce aracımızın şarj durumuyla ve şarj noktalarımızla ilgili bilgiler vereyim size. Gördüğünüz gibi aracımızın şarjı şu anda yüzde yüz ve üç yüz kırk bir kilometre menzil vermekte. Arkadaşlar aracımızı e, Edirne'de şu an buraya yüz altmış kilometre mesafede Londra Inn Hotel diye bir şarj noktamız var. Trugo'nun şarj cihazı var orada. Kapıkule sınır kapısına bir veya iki kilometre mesafede. E, Bulgaristan'a geçmeden önce aracımızı orada şarj edeceğiz. E, çünkü Bulgaristan'da şarj ücretleri Türkiye'den daha yüksek arkadaşlar. Yani sıfır nokta yetmiş bir, yetmiş, sıfır nokta yetmiş beş leva civarı bir şarj ücreti var. on altı on yedi liraya denk geliyor. Türkiye'de on lira. Onun için aracımızı belirttiğim noktada şarj edip ondan sonra sınırdan geçeceğiz. Bulgaristan'da dolaşacağız ve e, hiç şarj etmeden veya şarj durumumuza göre dönüşte yine tekrar aynı noktada şarj ederek geri gelmeyi planlıyoruz. Şu anda e, İpsala, e, Kapıkule sınır kapısına doğru hareket ediyoruz. Oradaki şarj noktasında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Edirne'deki şarj noktamıza geldik. yüz elli sekiz kilometrelik bir mesafe kat ettik. yüz altmış kilometre olarak söylemiştik bu şarj noktasını. yüz elli sekiz kilometre mesafe kat ederek yüz kilometrede yirmi iki nokta altı kilowatt saat enerji tüketimi yaptık. Genellikle Edirne'ye kadar yol otoban olduğu için yüz otuz adaptif kruz kontrole sabitleyerek geldik. Bazı yerlerde de otobandan çıktıktan bir yirmi kilometre sonra da buraya kadar gelmiş olduk. Enerji tüketimimiz yirmi iki nokta altı kilowatt saat oldu. yüzde yüz şarjla çıkmıştık arkadaşlar, hatırlarsanız yola. Şu anda şarjımız yüzde kırk üçe düştü ve yüz yirmi beş kilometrelik menzilimiz kaldı. Buradan da gideceğimiz nokta Bulgaristan Haskova. seksen üç kilometrelik bir mesafe var buradan oraya. Söylediğim gibi Bulgaristan'da şarj ücretleri biraz yüksek olduğu için aracımızı burada şarj edeceğiz. Zaten şu anda e, Kapıkule sınır kapısına da bir kilometrelik falan bir mesafe kaldı. Bir kilometre sonra e, Bulgaristan tarafına geçmiş olacağız. Şimdi aracımızı burada şarja bağlayacağız. Şarjımızı tamamladıktan sonra tekrar Haskova'ya doğru yola çıkacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şarjımızı başlattık şu anda. Şurada Trugo'nun yüz seksen kilowattlık iki soketli şarj ünitesi mevcut. Buradan da bilgileri göstereyim size. Evet, şarjımız başladı. Şu anda ee, aracımız şarj oluyor. Şöyle şurada arkadaşlar Shell'in bir benzin istasyonu, onun yanında hemen bu cihaz. Karşıda yolu görüyorsunuz. Hemen ilerisi de gümrük kapısı zaten. Buradan gözüküyor. Bir kilometrelik bir mesafe var. Şarjımızı tamamlayıp arkadaşlar buradan yola çıktığımız zaman tekrar sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şarj işlemimizi tamamladık. Şarjımız yüzde doksan üç ve iki yüz doksan iki kilometre menzilimiz oldu. otuz altı otuz yedi dakikalık bir şarj süresi oldu bu noktada arkadaşlar. Zaten bir kahve içip bir lavaboya gidip gelene kadar bu zamanı geçirmiş olduk. Şu anda Bulgaristan'a doğru yola çıkıyoruz. Bulgaristan'a vardığımızda tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda Kapıkule Gümrük Kapısı'na geldik. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir yoğunluk yok. Şu anda kapılar boş. Şu anda geçiş için yaklaşıyoruz. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Türk sınırını iki veya üç dakikada geçtik. Herhangi bir yoğunluk yoktu. Orayı göstermiştim zaten size yoğunluk yok diye. Ancak Bulgaristan tarafına gelince burada neredeyse yarım saat kırk dakikaya yakın bir süre oldu. Bayağıdır bekliyoruz. Zaten yoğunluğu görüyorsunuz şu anda. Bayağı bir kalabalık. Ee, sanırım bir sıra yaklaştı. on dakikaya geçmiş olacağız Bulgaristan tarafına. Buradan sonra da yetmiş seksen kilo, yetmiş seksen kilometre civarı bir yolumuz var. Ee, Haskova'ya ulaştığımızda görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrar merhaba. Edirne'deki şarj noktamızdan hareket ettikten sonra Kapıkule sınır kapısından geçtik ve Haskova'ya geldik. seksen kilometrelik bir yol kat ettik Edirne'deki şarj noktamızdan buraya ve ortalama enerji tüketimimiz yirmi iki nokta dokuz kilowatt saat oldu yüz kilometrede. Şarjımız da yüzde altmış beş ve yüz doksan dört kilometre menzil veriyor aracımız. Orada aracımızı yüzde doksan üçe kadar şarj etmiştik. Ee, enerji tüketimimiz biraz arttı arkadaşlar burada. Ee, otoyol, ya bu seksen kilometrenin elli kilo, yaklaşık elli kilometresi otoyol Bulgaristan tarafında. Sınırı geçtikten sonra ben o elli kilometreyi e, sınırda çok zaman kaybettiğimiz için yaklaşık bir saate yakın bekledik Bulgaristan tarafında. Bahsetmiştim, Türk tarafını çabuk geçtik. Bulgaristan tarafında bir saate yakın bekledik. Oradaki zaman kaybımızı azaltmak için otoyolda yüz elli yüz altmış geldim. Onun için enerji tüketimimiz biraz arttı. Kalanı otuz kilometreyi de seksen doksan kilometre hızlarla geldik. Orası biraz ara bir yol. Orada çok fazla hız yapılamıyor. Ondan dolayı enerji tüketimimiz biraz arttı. Ee, bu şekilde geldik. Bir de şeyi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ee, Bulgaristan sınırını geçtikten sonra elli kilometrelik kısım otoyol olduğunu söylemiştim. Hemen sınırı geçtikten sonra sağdaki benzin istasyonundan otoyolları kullanabilmek için e, vinyet adı verilen bir kart var. Onu almanız gerekiyor. E, elektronik bir kart. Zaten size herhangi bir kart verilmiyor. Plakanıza elektronik olarak tanımlanıyor. Onun da e, bir haftalık, bir aylık, üç aylık, bir yıllık seçenekleri var. Türkiye'deki H G S gibi bir şey otoyolda kullanılıyor. Ancak buradaki otoyollarda gişe falan yok. Durup nakit ödeme gibi veya vinyeti de herhangi bir kontrol eden birisi yok. Hani Otoyoldan geçerken gişede durup vinyetle geçiyorsunuz gibi bir durum yok. Vinyet sadece hani polis sizi durdurduğu zaman sorabiliyor vinyetiniz var mı? Gösteremediğiniz zaman çok büyük cezası var. Ha, bugüne kadar bana soran oldu mu? Olmadı. Hiç, yani bugüne kadar her geldiğimde aldım ama hiç daha sormadı kimse ama sonuçta yabancı bir ülkedesiniz. Hani sizi durdurup sordukları zaman elinizde olmadığında cezası var. İşte onunla uğraşmak durumu söz konusu. Onun için hiç böyle bir riske girmeye gerek yok. Ben o belirttiğim sınırı geçince hemen sağdaki benzin istasyonunda A T M şeklinde cihazlar var. Oradan plakanızı, işte ne kadarlık süre, bir haftalık, bir aylık ne kadar alacaksanız onu girdikten sonra kredi kartıyla ödemenizi yapıyorsunuz. Ben bir haftalık aldım, on üç leva. Yani altı buçuk euro falan yapıyor. Onu e, almanızı önemli sizden rica ediyorum. Çünkü önemli bir konu. Otoyolları kullanırken hani bir sıkıntı olmuyor ama durdurduklarında göstermeniz gerekiyor. Onun için mutlaka vinyetinizi de alın belirttiğim noktadan. Otoyol için vinyet almanız gerekiyor arkadaşlar buradan. on üç leva. Nasıl? Arkadaşlar şuradan hemen size e, toplam evet iki yüz kırk beş kilometre gelmişiz Çorlu'dan buraya kadar. yirmi iki buçuk kilowatt saat yüz kilometrede de enerji tüketimimiz var. Son durum bu şekilde arkadaşlar. İşte bugün Haskova'dayız. Burada gezeceğiz, dolaşacağız. Akşama kadar buralardayız. Akşam dönüş yoluna çıktığımız zaman tekrar size bilgi vereceğim. Geliş bu şekildeydi. Dönüşte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Haskova'da dolaştık bayağı bir iki üç saat. E, alışverişimizi yaptık. Daha sonra bir yerde yemek yedik. E, yemekler arkadaşlar on on beş leva civarı. Onunla ilgili de bilgi vereyim size. Hani çok pahalı değil. Fiyatlar gerçekten uygun. on on beş leva civarına gayet güzel doyabiliyorsunuz. Yemeğimizi yedik, alışverişimizi yaptık. Şimdi Svilengrad'a doğru yola çıktık. Biraz da yağmur başladı Bulgaristan'da şu anda. Görüyorsunuz zaten yolu. Biraz da Svilengrad'da dolaşacağız. Orada da belki alışveriş yaparız, uygun bir şeyler bulursak. Oradan Kapıkule sınır kapısına doğru hareket edeceğiz Svilengrad'da da dolaştıktan sonra. Kapıkule sınır kapısına geldiğimiz zaman sizleri tekrar bilgilendireceğim. Görüşmek üzere. Tekrar merhaba arkadaşlar. Svilengrad'da da dolaştıktan sonra şu anda Kapıkule sınır kapısına geldik. Geçiş için sıra bekliyoruz. Önümüzde birkaç araç var. Gündüzkü kadar yoğun değil. Az sonra Türkiye'ye geçip geçiş yapıp e, aracımızı sabahleyin Edirne'de şarj ettiğimiz noktada tekrar şarj edeceğiz. Şu anda yüz kilometre menzilimiz var. yüzde yirmi dokuz şarjımız. Onu da göstereyim size. Evet, şu şekilde. Şarj noktasında görüşmek üzere arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kapıkule sınır kapısından geçtik. Şu anda Türkiye'deyiz. E, aracı sabah Edirne'de şarj ettiğimiz noktaya geldik. Şarjımız şu anda yüzde otuz ve yüz kilometre menzilimiz var. Buradan gideceğimiz mesafe yüz altmış kilometre. Şarjımız yeterli olmadığı için aracımızı burada kısa süreli bir şarj yapacağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar şu anda Svilengrad'da uzun süre beklediğimiz için e, sabahtan beri e, tuttuğumuz ya from start, başlangıçtan beri olan kilometre sıfırlanmış. Aracın böyle bir özelliği var. Uzun süre çalışmadığı zaman kilometreyi sıfırlıyor. Ancak şurada gördüğünüz gibi from last charge, last charge, son şarjdan beri yüz seksen iki kilometre yapmışız. Yani sabah Edirne'de burada şarj etmiştik aracımızı. Buradan sonra yüz seksen iki kilometre yaptık. Buraya kadar da Edirne'ye şarj noktamıza gelene kadar da yüz altmış kilometre yapmıştık. Yani toplamda üç yüz kırk kilometre yapmış durumdayız şu anda.
yüz altmış kilometre daha yolumuz var. Yani beş yüz kilometre ile bu yolculuğu tamamlayacağız. Şu anda aracımızı şarja bağlıyoruz. Şarja bağlayıp yola çıkarken sizi tekrar bilgilendireceğim. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Sabah aracı şarj ettiğimiz Edirne'deki şarj noktamızdayız. Şu anda şarjımızı başlattık. Aracımız bir yirmi yirmi beş dakika şarj olduktan sonra yola devam edeceğiz. Şöyle göstereyim burayı da size. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şarjımız başladı. Ee, şarj bitip yola çıktığımız zaman tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şarj işlemimizi tamamladık. Şu anda yüzde seksen dört şarjımız ve iki yüz seksen bir kilometre menzilimiz var. yirmi sekiz dakikalık bir şarj işlemi oldu. Ee, yolumuza devam ediyoruz. Çorlu'ya geldiğimiz zaman ortalama yakıt tüketimi hakkında sizi bilgilendireceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, son şarj noktamız olan Edirne'den Çorlu'ya geldik. yüz elli yedi kilometrelik bir mesafe kat ettik. yüz kilometrede yirmi beş kilowatt saat enerji tüketimi yaptık. Enerji tüketimimiz biraz yüksek arkadaşlar. Otoyolda yüz elli yüz altmış civarı hızla geldiğimiz için yirmi beş kilowatt saat bir ortalamamız oldu. Ee, arkadaşlar, e, yani bugünkü toplam yaptığımız kilometre aracı uzun süre kapattığımız için Svilengrad'da sıfırlandığı için toplam rakamı size gösteremiyorum ancak orada aracı bırakmadan önce bakmıştım, üç yüz kırk kilometre falandı. İşte yüz altmış civarı da buraya geldik son şarj yerinden beş yüz kilometrelik bir yolculuk oldu. beş yüz kilometrelik yolculuğumuz sonunda da arkadaşlar şurada e, harcadığımız enerji miktarı şu an kırk kilowatt saat ama o da aracı kapattığımızda kilometre ile birlikte o da sıfırlandığı için toplam değeri size gösteremiyorum ama aracı bırakırken yetmiş beş yetmiş altı kilowatt falandı, bakmıştım ona. kırk kilowatt saatte son şarj noktasından harcadık. Toplam yüz on beş yüz on altı kilowatt saatlik bir enerji tüketimimiz oldu. Yani beş yüz kilometrede yüz on beş kilowatt saat enerji tüketmiş olduk. Bu da ortalama yaklaşık sanırım yirmi iki yirmi üç kilowatt yüz kilometrede bir tüketim yapıyor.
Arkadaşlar ayrıca bu yüz on beş kilowatt saat karşılığında ne kadar bir maliyetimiz olduğunu da size belir-, anlatayım hemen. E zaten arkadaşlar sabah yüzde yüz şarjla çıkmıştık. Aracımızda da altmış dört kilowatt saat bir enerji vardı. Bunu evde şarj etmiştik. Evde şarj maliyetimiz altmış dört kilowatt çarpı üç lira eşittir yüz doksan iki liraydı zaten. Bunu daha önceki videolarımızdan da biliyorsunuz. E, yüz on beş kilowatt harcadık. altmış dört kilowattını evde şarj ettik. Geriye elli bir kilowatt saat kalıyor. elli bir kilowatt saati de dışarıdan satın aldık. Ortalama on lira onun da kilowatt ücreti diye daha önceki videolarda zaten onu da söylemiştik. elli bir kilowatt çarpı on, beş yüz on lirada o maliyetimiz var. Ee, yüz doksan iki lirada evdeki maliyetimizle birlikte bu beş yüz on lira topladığımız zaman yedi yüz iki liralık bir şarj maliyetimiz oluştu arkadaşlar. Yani beş yüz kilometrelik yolculuğumuzu yedi yüz iki liraya tamamlamış olduk. Ee, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.